Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlar binlerce creeper'a karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz bir yere çıktım abi. Kim yaptıysa vallahi arkadaşlar ellerine sağlık abi. Şuraya iki tane parkur Allah oğlum! Aa! Bunu beklemiyordum. Saklan abi, saklan abi, gözünü seveyim saklan abi. Arkadaşlar parkur yapmıştı diyecektim, dalga geçecektim creeper'larla parkur yapamıyor. Abi gözünü seveyim. Lan oğlum patlama patlama. Lan oğlum. <laughs> Abi gözünü seveyim. Arkadaşlar daha demin arkadaşlar creeper'lar atlamaya çalışıyordu. Parkur yapmaya çalışıyorlardı, yapamıyorlardı. Meğerse kendimizi patlatabiliyormuşuz abi. Gözünü seveyim 3 tane arkadaşlar insan kaldı, onları da bulmaya çalışacağız. Herhalde şu kuledeler arkadaşlar. Olta demir blok koymuşlar. Gözünü seveyim. Dur abi yıkalım onu. Beyler gelin aynı anda patlayalım. Hep birlikte gelin abi. Gel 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 gel. Oğlum benden günah gitti lan. Hurra! <laughs> Herkes patlıyor abi, gözünü seveyim arkadaşlar. Millet arkadaşlar parkur yapamıyorlardı. Vallahi arkadaşlar dalga geçti, bir patlattılar, altımı bir yıktılar, devrildik yani, baya kötü oldu. Arkadaşlar aşağıdan like'lara basmayı unutmayın. Gerçekten değil like patlaması bekliyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar şu kulenin en tepesindeler. Ben de arkadaşlar şöyle bir ev yapmayı düşünüyorum abi. Temeli arkadaşlar şey yapacağız. Böyle 10 mesela 10 çarpı 10 iyi mesela. Hani 10 mesela şuraya komple bir kule yapsak mesela. Tepeye de arkadaşlar çık abi, birini öldür, güzel. Aa herkes temizledik. Oğlum benden günah gitti lan. <laughs> Arkadaşlar ben temel ne kadar böyle genişlemesi olursa creeper'lar o kadar geç patlatır. Bence arkadaşlar öyle bir şey yapmamız lazım yani. Şimdi buradan tamam sıkıntı yok abi. Şu an arkadaşlar hepimiz creeper'ız ama aslında insanız abi. En son dönüşeceğiz yani. Anlamadım diye. <laughs> Şimdi 78 tane şeyimiz var. Abi bak herkes bir şey yapıyor da rastgele yapıyorlar ya. Dur bakayım biz arkadaşlar demir bloğumuzu şöyle alalım abi. Şuraya arkadaşlar şu şekilde bir demir bloklarımızı koyalım. Arkadaşlar aslında şey olsa çok daha iyi olurdu abi. Düşünsenize. Başkaları da sizinle birlikte demir bloklarını falan koyuyorlar böyle. Aa bak başkaları da yapıyor galiba aynısını. Alsak mı acaba? Nasıl alacağız? Nasıl alacağız abi? Vallahi nasıl alacağımızı bilmiyorum abi. Neyse arkadaşlar şöyle biz kulemizi yapalım. Kendi kulemizi yapalım abi. Kendimize özgü kule olsun yani. Şuradan şöyle taşları koy abi. Bakayım vallahi yapıyorlar. Güzel de yapıyorlar gibi ha. Aga taşları döşe. Benim gibi. Benim gibi. Düzenli. Taşları döşe aga. Taşları döşe. Düzenli döşe abi. Şuraları arkadaşlar şey yapmamız lazım. Şuraları şöyle ayarlamamız lazım abi. Zamanımız yok arkadaşlar. 3 dakika zamanımız var. Bayağı bir az yani. Bayağı hazırlanmamız lazım. Şöyle. Tamam. Şuraları da şöyle yapıyorum abi. Vallahi arkadaşlar taşımız da bitti bu arada ya. Gözünü seveyim abi. Vallahi arkadaşlar harbiden böyle bir şey yapıyoruz da iyi mi yapıyoruz onun farkında değilim şu anda yani. İyi mi yapıyoruz kötü mü yapıyoruz bir anlamadım. Şimdi buraları Duvarları şöyle koyalım. Arkadaşlar bloğumuz çok az ya. Yani bir bu kadar daha lazım abi. Bir bu kadar daha lazım abi. Aga oğlum gözünü seveyim. 2 blok koysana. 2 blok koysana. <laughs> 2 blok koysana yazacağına. Gözünü seveyim oğlum, nasıl bir trollsün. Oğlum ben buraya yetiştiremedim. Ben gidiyorum. Bir dakika, bunu geri alabiliyor muyuz? Aa, alabiliyormuşuz. Al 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 al. Oğlum bu nasıl bir şey? Al. Görüşürüz oğlum. Ben şuraya gidiyorum. <laughs> Ben buraya gidiyorum oğlum. Ben bir şey yapamadık çünkü. Şimdi demir blokları abi şöyle biz arkadaşlar şurayı destekleyelim bari, millete yardımımız olsun. Milletin hazır yaptığına konalım biz de. Şimdi şöyle koyduk, güzel. Odunlarla arkadaşlar bayağı bir döşeyelim abi etrafını. Yani bence etrafını şu şekilde rastgele döşesek bence yeterli olur abi. Şöyle arkadaşlar rastgele katman oluşturuyoruz abi etrafında. Katman. Creeper'lar patladığında ilk hasarı bu dandik odunlar falan filan alacak abi. Şöyle yapıyoruz abi. Koy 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 koy, tamam. Şimdi en son bir de ışığımızı da şuraya koyalım. Tamam, aydınlık olsun. Temel aydınlık olması çok önemli. Buradan şimdi tepeye insan olsak çıkabiliyor muyuz abi? O daha da önemli. Şöyle. Bak çıkabiliyoruz herhalde. Güzel, tamam. Şimdi taşları arkadaşlar koyuyoruz abi. Taşlarımız daha var. Şöyle taşları koy. Boşluklara taşları dolduralım abi. Şöyle şu alta mesela şöyle koyalım. Ondan sonra şuraya şöyle koyalım. Buradan bu arada agalara da selam yolluyorum abi. Şöyle şuralara şöyle koyalım. Aga blok koy. Yardım et. Oğlum aga patlayacağım diyor. <laughs> Oğlum ne? Blok koy oğlum, blok koy, gözünü seveyim ya. Şöyle etrafı abi şöyle koyuyoruz. Güzel. Şuraya koyalım abi. Ondan sonra başka var mı? Bak şuralara, aralara falan filan da koyabiliriz abi. Güzel, bloğumuz bitti. Tamamdır abi. Benden bu kadar oğlum. Benden bu kadar. Gerisi sizde. Gerisi sizde. Yalnız arkadaşlar eğer insan olduktan sonra buraya eğer parkurla en tepeye çıkamazsak harbiden ayvayı yedik arkadaşlar. Harbiden ayvayı yedik yani. Şimdi şuradan şöyle. Buradan herhalde bu... Bir dakika aman abi gözünü seveyim. Şimdi parkuru bir öğrenelim abi. Şimdi şuradan şöyle yapacağız. Böyle böyle. Tamam, buradan buraya atlayacağız. Böyle yapacağız. Tabi şuradan şuraya abi, buraya atlamak sıkıntı ya. Şuraya blok koymamız lazım. En tepeye nasıl çıktı abi millet ya? Vallahi uyuz oldum. Şöyle mi atlayacağız acaba? Bak buradan böyle böyle çıkacağız. Tamam. Şöyle. Buradan böyle. Abi gözünü seveyim, kuleye bakın. Yalnız arkadaşlar şu en tepeye çıkarsak var ya, harbiden efsane olur ha. Harbiden efsane olur abi. Bu arada arkadaşlar 20 saniye falan kaldı yalnız var ya, başka bloğumuz yok değil mi? Yok abi, blok satın alabiliyor muyuz acaba abi? Şöyle silah alabiliyoruz sanırsam. Bloklara gelelim. Abi blok alabiliyoruz sanırsam. Mesela şu cobweb'i alabiliyor muyuz? 25 by 5.
Abi vallahi alabiliyoruz aslında ha. Armor falan filan da var arkadaşlar. Tamam, buraya da bir ara bakacağız yani. Oğlum gözünü seveyim, parkuru mu kapattı? Yok, yok kapatmadılar herhalde değil mi? Oğlum parkuru kapattı galiba birisi. Lan oğlum. Ne oldu? Herkes spamlanıyor şimdi galiba. Herkes insan olarak spamlanacak aynen. Oğlum gözünüzü seveyim. Nerede kule? Burada. Tamam. Şimdi. Abi yükseğe de zıplayamıyoruz. Ayvayı yedik abi. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Tepeye <laughs> nasıl çıkacağız bilmiyorum. Millet kafasına göre koydu çünkü. Biraz fazla abarttılar. Evet çok güzel. Ne oldu şimdi? Aa böyle tamam. Tamam. Adam işi biliyor. Tamam güzel abi. Tamam. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Tamam. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Tamam. Buradan da şöyle. Buradan şöyle. Tamam. Abi çıkıyoruz. Aa tepeyi aşağıya patlatıyorlar. Oğlum patlatmayın lan creeper'lar. Emek verdik o kadar. Buradan. Abi adam buradan mı çıkacağız? Oradan çıkıyor. Tamam bu adam işi biliyor. Bunu takip ediyoruz arkadaşlar. Bu adamı takip ediyoruz abi. Tamam kafamızı şuradan şöyle geçirdik. Abi tepeye çıktık. Buradan da şöyle. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Hadi bakayım. Oy tepede ayrı bir ev var. Gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Şuna bakın. Abi kocaman yere çıktık oğlum. Alayınız gelsin lan. Alayınız gelsin oğlum. İstersen roket launch. Oha herkes çıktı ha. Uyuz oldum. İsterseniz bozuk atın oğlum. Aga da çıkmış abi, gözünü seveyim. Abi daha aşağıdan bak ya, Dani gelmeye çalışıyoruz. Aşağı düştü anda duman oldu. Öldü. Direkt öldü abi. İyi aga sen nasılsın? <laughs> Abi gözünü seveyim. İyi aga. Sen gözünü seveyim ha. Baksanıza aşağı Dani gelemiyor galiba yalnız ha. Bak Dani mesela orada kaldı. Aşağıya düşmesin abi. Şimdi arkadaşlar bizden birisi ölmesi demek o da Creeper'a dönüşmesi demek. Bayağı sıkıntı. Bu arada arkadaşlar şu yanlarda da pek dolaşmak istemiyorum. Şu blok mesela kırılabilir abi. Şimdi şuradan şöyle aşağıya bakıyorum abi. Creeper'lar geliyor. Oğlum patlatmayın lan. Oğlum burada emek var emek. Gözünüzü seveyim patlatmayın oğlum bak. Başka millet ev yapmış mı mesela? Şuraya mesela şu dandik bir kule yapmışlar bak. Şuraya şöyle bir yer yap. Oğlum bunu kim yaptı lan? Şuraya taş koymuşlar abi noob gibi. Gözünü seveyim. Hangi noob? Abi. Abi. Abi gözünü seveyim. Abi. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi gözünü seveyim. Ne oldu öyle? Abi nasıl yıkılır oğlum bu kule? Bu kule sonsuza kadar dikilmesi. Abi saklanıyoruz. Sıkıntı yok. Saklanıyoruz arkadaşlar. Abi şu ileri saklanalım. Çaktırmayın çaktırmayın. Kimse görmedi daha. Kimse görmedi. Şuraya arkadaşlar şöyle. Tamam. Güzel. Yerimiz burası abi. Böyle saklanıyoruz abi. Burada görünür müyüz ya? Bence görünmeyiz abi. Şöyle yaparsak tamam. Sıkıntı yok beyler. Creeper. Ben de bir creeper'ım. Ben de bir creeper. Pıs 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 pıs. Ben de creeper'ım oğlum. Hiç sıkıntı yok. Ben hiç sıkıntı yok. Ben de sizin gibi osuruyorum. Pıs pıs pıs. Tamam sıkıntı yok oğlum. Abi 2 dakika hayatta kalmamız lazım. Benim gibi 4 kişi kaldı. Ben de bir yani toplamda 3 tane başka adam var. Gözünü seveyim abi sıkıntı. Oğlum patlatmayın daha ne patlatıyorsunuz?
Abi hala patlatıyorlar. Tamam, sıkıntı yok oğlum. Sıkıntı yok creeper'lar, sakin olun oğlum, sakin olun. Sakin olun, burada kimse yok. Kim dedi patlatıyor? Vallahi utanmadan patlatıyor. Yere düştüm lan, yere düştüm. Lan oğlum gözünüzü seveyim lan. Oğlum her yerim farklı oynuyor <laughs> oğlum. Bu nasıl bir şeydir ya? Ben gidiyorum oğlum. Aman abi tamam. Şuraya saklanıyoruz abi. Patlama oğlum, patlama. Patlama. Abi patlıyor utanmadan. Hop hadi bakayım fake manyağım. Böyle yaparlar oğlum, adam olacaksın oğlum. Şimdi arkadaşlar sakin oluyoruz abi. Buradan abi geliyorlar. Al altımı patlatıyorlar, canım gidiyor. Abi! Tamam tamam. Abi canım çok az, canım çok az. Sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum. Hop hadi bakayım, ne yapacaksın şimdi, ne yapacaksın? Abi galiba hayatta kalacağız arkadaşlar. 1,5 dakika daha çok geliyor. Gelme oğlum, oğlum aga gelme. Lan aga git. <laughs> Aşağı düştü. Oğlum, oğlum. <laughs> Abi gözünü seveyim. Lan oğlum bir sakin durun. Abi öldük galiba. Canım manım, yarım kalbim kaldı. Devriliyorum oğlum. Gittim lan oğlum. Gözünüzü seveyim lan. Vallahi uyuz oldum oğlum ya. Alt F4 respawn diyorum, bu nasıl bir şeydir? Vallahi uyuz oldum ya. Arkadaşlar eğer hani altın maltın böyle patlayıp şey olmasaydı hani böyle bir 30 saniye falan zaman olsun koşup böyle koşup moşup hayatta kalabilirdik ama abi kule çok erken devrildi ya. Yalnız birisi saklanıyor buralarda bir yerde. Abi o değil de saklanma yeri falan mı yapsak acaba ya? Aa, yerini görebiliyoruz galiba. Bilmiyorum. Yerini de göremiyoruz aslında. Aslında arkadaşlar şey yapacaksınız abi. 3 blok hemen ufak köşeye bir şey yapacaksınız. Saklanacaksınız. Bence bayağı mantıklı abi. Öyle bir şey yapalım mı? Deneyelim abi. Tamam, sakiniz abi. Mesela tam burası abi, çaktırmayın. Şöyle. Demirden canımızın az gitmesi için etrafa şöyle koyuyoruz. Tepeye bir tane hemen çaktırmadan abi. Bir dakika, şöyle şuraya koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Tamam. Ondan sonra etrafa şöyle bir bayağı blok koyuyoruz dikkat çekmesi için. Selam aga. <laughs> Etrafa bayağı bir arkadaşlar şöyle rastgele bloklar koyuyoruz abi. Rastgele. <clears throat> Rastgele koyuyoruz çünkü arkadaşlar millet baktığında diyecek ki aa diyecek, burası rastgele oğlum. Burayı biz boşuna uğraşmayalım. Burada kimse yok diyecek. Sonra arkadaşlar çat diye abi saklanacağız. Hiç sıkıntı yok abi. Rastgele abi, rastgele. Ondan sonra şöyle. Tamam. Taştan da rastgele abi. Şöyle uzbaş yerlerde koyalım da oğlum iyice burası da fokus olmasın. Şöyle rastgele koyuyoruz abi, rastgele. Koy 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 koy. Koy abi, koy abi. Son bir 4-5 tane taş bizim için yeterli. Tamam, 8 tane taş yeterli abi. Şurayı da şöyle bir, şurayı da aydınlık koyalım. Gözleri buraya çarpsın. Tamam, şimdi 8 tane taşla biz arkadaşlar kamuflaj olacağız. Abi gözünü seveyim. Aga şu taşları al buradan. Oğlum lan. Gözünüzü seveyim oğlum. Şu taşları alamıyor musunuz? Bir dakika şuradan. Şu bir dakika tamam. Şöyle şuradan gireriz. Sıkıntı yok, tamam. Şöyle.
Bir dakika abi, gözünü seveyim. Şöyle. Tamam. Gerek kalmadı aga. Tamamdır aga, sağ ol. Şimdi şuradan tamam saklandık arkadaşlar, 10 numara. Etrafımızı şöyle bir taşlarla ufaktan bir kaplayalım. Şuraları şöyle bir, yani şuraları şöyle yapalım çaktırmadan. Tamam, yerimiz güzel arkadaşlar. Yerimiz 10 numara 5 yıldız abi. Buraya saklanacağız. 10 numara oldu bence. Bence bizi burada kimse etrafını kapatayım diyor. Kadar GG oldu abi. Buraya arkadaşlar bir tane bak şöyle ufak bir yer yaptım. Ondan sonra arkadaşlar acil bir durum için buraya böyle sırtımızı dayamalık, buradan geçişlik bir mekan yaptım abi. Bakın şimdi şuradan şöyle bir mekan var. Gerçi şey oldu ama 4 tane arkadaşlar saklanmalık mekan yaptım abi. Hazır mısın kaptan? Hazırım oğlum bu sefer. Aha doğduk, tamam. Çok güzel, tam yerinde doğdum abi. Buradan hemen şöyle abi. Geç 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 geç. Hadi sokarsın kafanı, sokarsın kafanı. Sok kafanı. Niye sokmuyor? Abi gözünü seveyim. Tamam tamam, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok abi. Şuraya kafam neden girmiyor abi? Planlarda bu yoktu. Tamam, kaçıyoruz diğer plana, diğer mekana. Kaç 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 kaç. Tamam, birinci yer mekan iptal oldu. Tamam, sıkıntı yok abi. Buraya kafamızı sokmamız lazım. Evet sanırsam buraya da kafamızı sokamayacağız. Çok güzel abi, çok güzel. Bütün planlar arkadaşlar iptal oldu arkadaşlar. <laughs> Şu anda şok durumdayım. Buraya sokar mıyım kafamı? Hadi. Yok. Abi evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mekanımız ayva yemiş durumda. Şuraya sokar mıyız? Yok, burası da olmadı. Evet arkadaşlar, bütün mekanlar deşifre olmuş durumda. Herkese hayırlı uğurlu <laughs> olsun. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar planı unuttum abi. Planı unuttum. Biraz arkadaşlar kafam çalışmadı. Bir üstten daha yapacaktık bunu. Üstümüzü kafamıza bir tane sokup böyle böyle şey yapacaktık. Anladım şu anda. Sorunu anladım. İstesem bir dahakini yapabilirim tam istediğim ama. Evet patla abi, patla. Helal helal olsun sana. Vallahi helal olsun. Uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum abi ya. Vallahi arkadaşlar. Gerçekten çok uyuz oldum abi. Neyse arkadaşlar, o zaman yapacak bir şey yok. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Planlarımız iptal oldu abi. Planlarımız iptal oldu. Şuraya da şöyle bir patlatalım. Şunun içine sanırsam birisi var. Var mı? Var mı? Birisi var mı burada? Hello? Hello? Var mı birisi oğlum? Bak patlatırım kendimi. Hadi benden günah gitti, patlatıyorum oğlum. Bakayım var mı? Yokmuş abi. Ve hoşça kalın.